Böyle böyle çırpıyorum. Nasıl başlayacağım?
Başlayabilirsin.
Ama nasıl?
Ne konuda konuşmak istiyorsan ondan başlayabilirsin.
Balkabağı köyü diye bir şey olmaz. Meyveler, meyve gibi evler olur. O zaman sonra Balkabağı köyü olur. Ekşi derede de limon suyu olur ve Ekşi Dere'nin deresi de sarı olur ve o zaman da çok komik olur ve çok saçma.
Babaannenin köyün adı neydi?
Balkabağı köyü.
Balkaya.
Balkaya köyü olsaydı kayalar balla dolurdu, arılar olmazdı.
Hmm.
Arılar olmasaydı
Ne olurdu? Dünya olmazdı.
Hiç dünya olmazdı. Hiç. Kayalardan bal almak zorunda kalırdık.
<laughs>